Evet, bugün de fırında hamburger köfte yapacağız. Biraz hamburger şeklinde kalan köftelerimiz, tavuk köftelerimizle beraber patatesli güzel bir şey fırında yapacağız. Evet, patateslerimizi ince ince dilimleyeceğiz ki iyi pişsin diye. Hamburger şeklinde olan köftelerimizi ikiye böleceğiz. Bu şekilde patatesle beraber fırına vereceğiz. Biraz domates doğrayarak hafif sulanmasını isteyeceğiz. Çünkü fazla da kuru olmasını istemiyorum. O yüzden şöyle jülyen jülyen domateslerimizi doğrayacağız. Evet, salatamız da hazır. Gördüğünüz gibi.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yemeğimiz oldu. Hadi bize afiyet olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.